Mesela diyor ya burada bizim işkence ve azap etme günümüzde, neşe ve sevinç günümüzde bu dünyadadır ve şimdidir. Onlar şimdi bunu yapıyorlar ve yapmaya devam ediyorlar. Eski geleneksel formlara baktığımız zaman bunlar savaşlarla, silahlarla olmuş, işkencelerle olmuş ve e, ayinlerinde genellikle e, ya çocukları ya bebekleri kurban etmişler. Bu kültlerin mesela e, tarihine baktığımız zaman.
Çok fena.
Günü
Yaşayan ve gelecek hiçbir kurtarıcı yoktur mesela.
Tabii zaten o onu silmek istiyorlar.
Tabii.
Ee, yaşayan, e, gelecekte, yani her şey bu dünyadadır diyor. O yüzden güçlüysen efendisin, zayıfsan zaten sana lanet olsun diyor. Açık açık bunu bu ifadelerle belirtiyorlar. Yalnız şuna dikkat çekmek istiyorum.
on dört dönsün bu arada.
Geçmişte geçmişte geleneksel bu kültlerde e, yapılan ayinlerde nasıl çocukları ve bebekleri e, kurban ediyorlarsa şimdi de çocuklar yine kurban ediliyor.
Evet.
Ama nedir? Zihinsel olarak kurban ediliyor
Oo, güzel.
Bravo hocam. Çok güzel.
ve e, işte bilinç olarak kurban ediliyor, ahlak olarak kurban ediliyor. Zaten yaşayan bir ölü oluyor. Allah inancı yok, e, ahlak kaygısı yok, istediği her şeyi yapıyor. E, bu çocuk zaten yaşayan bir ölü oluyor.
Tabii ki.
İşte bu noktada e, biz e, dikkatli olmalıyız ve işte bu oyunlara, bu tuzaklara gelmemeliyiz.